Emekli promosyon süreçlerinin şeffaflığı ve yapısal iyileştirilmesi. Birinci giriş ve stratejik bağlam. Türkiye'de yaklaşık 17 milyon emekliyi doğrudan etkileyen banka promosyonları, salt bir bankacılık pazarlama enstrümanı olmanın ötesine geçerek, sosyal güvenlik ekosisteminin ve makroekonomik refah dağılımının stratejik bir bileşeni haline gelmiştir. Emekli aylıklarının bankacılık sistemi üzerinden dağıtımı, finans sektörüne devasa bir düşük maliyetli kaynak ve likidite akışı sağlarken, bu kaynağın karşılığında sunulan promosyonlar sosyal adaletin sağlanmasında kritik bir araç niteliği taşımaktadır. Bu haberin temel amacı, emekliyi banka karşısında zayıf bırakan asimetrik bireysel pazarlık modelinden, kurumsal, şeffaf, hak temelli ve kamu denetimindeki bir yapıya geçişi projelendirmektir. Mevcut sistemdeki yapısal tıkanıklıklar ve sermaye transferi dinamikleri, acil bir kurumsal müdahale ihtiyacını zorunlu kılmaktadır. İkinci mevcut durum analizi, ekonomik göstergeler ve beklentiler. Mevcut ekonomik konjonktürde, emekli aylıklarındaki nominal artış hızı ile bankacılık sektörünün sunduğu sabit promosyon teklifleri arasındaki korelasyon kopmuş durumdadır. Bankacılık sektörü, yükselen faiz ortamında ve artan maaş hacimlerinde likidite iştahı ile hareket ederken, bu süreçten elde edilen verimlilik artışı emekli refahına yansıtılmamaktadır. Aşağıdaki tablo, mevcut finansal parametrelerin emekli aleyhine işleyen asimetrik yapısını özetlemektedir. Parametre. Mevcut durum stratejik gösterge. En düşük emekli aylığı 20.000 Türk Lirası, yasal düzenleme sonrası güncel taban. Cari promosyon aralığı 12.000 TL 15.000 Türk Lirası. Taahhüt süresi 3 yıl, 36 ay. Dönemsel likidite girişleri 36 ayda toplam 6 maaş artışı ve 6 bayram ikramiyesi. Beklenen likidite artışı yüksek, maaş artışlarına bağlı olarak bankadaki fon hacmi artmaktadır. Stratejik değerlendirme, bankalar, 12.000 Türk Lirası gibi bir rakamla, aylık 20.000 Türk Lirası olan bir gelirin 3 yıllık sadakatini satın almaktadır. Bu durum, bankanın 3 yıllık taahhüt süresi boyunca elde edeceği devasa likidite float, nakit akış avantajı, kazancı ile kıyaslandığında, sermayenin emekli aleyhine haksız bir verimlilik artışı sağladığını kanıtlamaktadır. 36 aylık süreçte gerçekleşecek 6 ayrım maaş artışı, bankanın yönettiği mevduat hacmini sürekli büyütecekken, promosyonun başlangıçtaki reel değerinde sabitlenmesi, ciddi bir reel değer kaybı ve servet transferi yaratmaktadır. Finansal rakamların ötesindeki bu dengesizlik, sistemin işleyişindeki operasyonel risklerin derinlemesine incelenmesini gerektirmektedir. Üçüncü promosyon süreçlerindeki yapısal riskler ve promosyon tuzağı analizi.
Bankacılık uygulamalarında yüksek promosyon söylemi, çoğu zaman karmaşık finansal yükümlülükler ve örtülü maliyetler barındıran bir piyasa başarısızlığı, market failure, alanı oluşturmaktadır. Sosyoekonomik kırılganlığı yüksek olan emekli kesimi için bu teklifler, stratejik bir risk profili yaratmaktadır. Kritik risk alanları. Finansal kelepçe etkisi ve taahhüt şartları, 3 yıllık taahhüt süresi, emeklinin banka değiştirme ve daha rekabetçi tekliflere erişme özgürlüğünü engellemektedir. Erken fesih durumunda ödenen tutarın tamamının rücu edilmesi, emekliyi piyasa dinamiklerinin dışına iten bir pranga işlevi görmektedir. Çapraz satış ve örtülü maliyetler, promosyonun ön koşulu olarak sunulan zorunlu sigortalar, kredi kartı kullanım limitleri ve otomatik ödeme talimatları, emeklinin farkında olmadığı bir yan maliyet sarmalı yaratmaktadır. Bu durum, ilan edilen nakit faydanın net değerini erozyona uğratmaktadır. Gizli komisyonlar ve yönetim ücretleri, kaynaklarda belirtilen 1-2 oranındaki yönetim ücretleri ve işlem maliyetleri, bankaların sunduğu promosyonun bir kısmını operasyonel masraf adı altında geri almasına neden olan etik dışı bir uygulamadır. Bu yapısal risklerin bireysel düzeyde yönetilemeyeceği gerçeği, piyasanın kendi dinamiklerine bırakılmasının sosyal politika maliyeti ürettiğini göstermekte ve kurumsal müdahale ihtiyacını pekiştirmektedir. Dördüncü kurumsal temsil ve müzakere süreçlerinin yeniden yapılandırılması. Emeklilerin bankalar karşısındaki atomize ve zayıf pazarlık konumu, kamu otoritesinin ve sivil toplumun müdahil olduğu bir üçlü yönetişim modelini zorunlu kılmaktadır. Mevcut durumda, kamu bankalarının promosyon oranlarındaki tutucu, cimri yaklaşımı, özel bankaların rekabetçiliğini aşağı çeken bir politika paradoksu yaratmaktadır. Stratejik müdahale, TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün'ün vurguladığı şeffaflık, rekabetçilik ve katılımcılık ilkeleri, SGK'nın liderliğinde bir kurumsal çerçeveye oturtulmalıdır. Devlet bankaları, sosyal politikanın birer aracı olarak piyasayı yukarı yönlü tetiklemeli, baskılamamalıdır. Bireysel pazarlıktan toplu sözleşme ve merkezi ihale modeline geçiş, ölçek ekonomisi yaratarak 17 milyon emeklinin kolektif gücünü bankacılık sisteminin likidite iştahıyla dengeleyecektir. Bu kurumsal yaklaşımın hayata geçirilmesi için gereken somut politika önerileri aşağıda yapılandırılmıştır. 5. Yapısal çözüm önerileri ve politika reformları. Emekli promosyon sistemini adil, öngörülebilir ve şeffaf bir zemine oturtmak amacıyla aşağıdaki reform paketinin ivedilikle uygulanması önerilmektedir. 1. SGK liderliğinde merkezi müzakere ve ihale modeli, bankalarla yapılacak protokoller, SGK tarafından tüm bankaların katılımına açık, şeffaf ve rekabetçi bir ihale süreciyle yürütülmelidir. Bu modelle, bankaların emekli maaş hacmi için ödeyeceği giriş bedeli piyasa şartlarında en üst seviyeye taşınacaktır.
2. Dinamik güncelleme mekanizması, Eşel mobil uygulaması 3 yıllık sabit taahhüt süresi boyunca, emekli maaşlarına yapılan artışların promosyon tutarına da yansıtılması zorunlu hale getirilmelidir. Öneri olarak, maaş artış oranının %20 eşiğini aşması durumunda, bankanın bakiye süre için oransal bir top-up, ek promosyon ödemesi yapması sisteme entegre edilmelidir. 3. Standart ve temiz sözleşme modeli, gizli maliyetleri ve bir ikilik yönetim ücretlerini tamamen yasaklayan, bankacılık jargonundan arındırılmış standart bir sözleşme formatı zorunlu kılınmalıdır. Ek ürün zorunluluğu promosyonun ön şartı olmaktan çıkarılmalıdır. 4. Paydaş katılımı ve denetim masası, TÜED ve ilgili emekli örgütlerinin müzakere masasında taraf olarak yer alması sağlanmalıdır. Ayrıca, bankaların taahhütlerini ve haksız kesintilerini denetleyecek bir emekli finansal hakları denetim birimi SGK bünyesinde kurulmalıdır. 6. Sonuç ve stratejik değerlendirme. Emekli promosyon süreçlerinin şeffaf, katılımcı ve merkezi bir yönetim anlayışıyla yeniden yapılandırılması, sadece emeklilerin satın alma gücünü korumakla kalmayacak, aynı zamanda bankacılık sektörünün etik standartlarını ve toplumsal sorumluluk performansını da yukarı çekecektir. Bireysel pazarlığın yarattığı belirsizlikten kurumsal ve toplu bir modelin güvencesine geçiş, sosyal devlet ilkesinin bir gereğidir. Reformun başarısı için SGK, bankacılık sektörü ve emekli temsilcileri, TÜED, arasındaki koordinasyonun stratejik bir yönetişim modeliyle sağlanması, ekonomik istikrar ve toplumsal huzur için kritik eşiktir. Haber analizimize konu kaynak, https://www.birgun.net/haber/emekliye-kurulan-tuzak-promosyonda-nelere-dikkat-edilmeli-689808.